Sabahın ilk ışıklarında bahçeye giriyoruz. Yere düşen incirleri topluyoruz. Toplandıktan sonra sergiye getiriliyor. Sergi aşamasında da kuruları alındıktan sonra seçim aşamasına geçiyoruz. Biraz kuraklıktan dolayı rekoltede bir düşüklük var. %20, %30 oranında. İnşallah önümüzdeki sezon daha iyi olur. Kalite geçen seneye göre yakaladık sayılır. Ama yine de işte dediğim gibi rekolte olayında bir düşüklük var. O yüzden fiyatların inşallah iyi olmasını diliyoruz.
Sen François değil mi? Tamam.